Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Farah Yurdözü. Sevgili dostlar, adından da anlaşılacağı üzere İsimsiz Sırlar Kulübü, sırların paylaşıldığı ama isimlerin gizli kaldığı bir platform. Burada sizlerden gelen mesajları okuyorum, değerlendiriyorum, yorumlar yapıyorum. Burada metafizik konuları tartışıyoruz, spiritüel, ruhsal hadiseleri, paranormal olayları, parapsikolojik yetenekleri, sizlerin yaşadığınız olayları, sizlerin yeteneklerinizi ve son günlerde çok moda olduğu gibi UFO'lardan, uzaysal varlıklardan bahsediyoruz. Sanıyorum sizler de fark ettiniz, yaklaşık bir aydan beri sizinle yeni video paylaşamadım. Nedeni Ağustos'un sonunda ve Eylül'ün başında çok önemli iki turumuz vardı. İki araştırma gezimiz vardı. Tarih ve araştırma gezimiz vardı. Öncelikle Göbekli Tepe ve Karahantepe'ye gittik her zaman olduğu gibi. Ama bu defa çok özel bir konuğumuz da bizimle beraber geldi. Her konuğumuz özel ama yurt dışından, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Derrel Sims, UFO'lar ve dünya dışı varlıklar konusunda ve özellikle dünya dışı varlıklar tarafından kaçırılma konusunda dünya çapında uzman bir isim. Bu turda bize eşlik etti. Hem turda bir seminer verdi, daha sonra İstanbul'da bir seminer verdi. Aynı zamanda bir de YouTube kanalında birlikte program çektik. Ve şu ana kadar belki de dünya dışı varlıklar tarafından kaçırılma konusunda hiç kimsenin bilmediği, duymadığı konuları bizimle paylaştı. Çok önemli bir araştırmacı. Onunla tabii epey zaman geçirmem gerekti. Hem çevirmenliğini yaptım hem de programda kendisine eşlik ettim. Bu etkinliğimiz bittikten hemen sonra da Kudüs turuna çıktık. Kudüs tarih ve araştırma gezimize çıktık. O da uzun süren bir geziydi. O nedenle konular çok birikti. Hem sizden gelen konular hem de bu seyahatlerimde paylaşmak istediğim meseleler var. Onlarla ilgili ayrıca videolar çekeceğim. Ve şimdi Derrel Sims'i tabii yıllardan beri tanıyorum, yaklaşık 20 seneden beri. Onunla bilgi alışverişinde bulunmak çok önemliydi. Ama Kudüs'e ve İsrail'e gittiğimizde yine benim yıllardan beri çok merak ettiğim, çok tanışmak istediğim İsrailli ünlü medyum Uri Geller'i ziyaret ettik. Uri Geller 1970'li yıllardan beri telekinezi yeteneğiyle ve metaller, cihazlar üzerindeki kontrol yeteneğiyle, kısacası metal büken, kaşık büken medyum olarak popüler oldu ama ünlü bir isim. Onunla ilgili kitapları çocukluğumdan beri okurdum. Çok merak ederdim kendisini. Ve Bir müzesi var. İsrail'de bir müzesi var. O müzeye gittik, kendisiyle tanıştık ve hatta benim için de bir kaşığı eritti ve büktü, koparttı. Gözlerimizin önünde ortasından ikiye koptu kaşık. Şimdi bütün bunlarla ilgili ayrıntılı videolar çekeceğim ama sadece geçtiğimiz aylarda neler yaptığımı, neler olduğunu size kısaca aktarmak istedim. Ve şimdi gelelim biriken mesajlarımıza. Bugün iki olayı anlatacağım sevgili dostlar. Her ikisi de genç beyefendilerden geliyor. Gördüğünüz gibi zamanla kanalımızın takipçileri arasında beyefendilerin de sayısı artmaya başladı. Şimdi birincisinden başlayalım. Birincisinin bir rumuzu yok ama vegan diye belirtmiş kendisini. Ben de vegan olarak tanıtmak istiyorum. Şöyle demiş. Yıl 2016 ya da 2017, o zamanlar İstanbul Kumburgaz semtinde yaşıyordum. Celaliye bölgesinde Kumburgaz'ın üst kısımlarında kırsal, dağlık, piknik yapmaya uygun bölgeler vardır. Genellikle yaz aylarında insanlar piknik için hafta sonu o taraflara çıkar, serin ve eşsiz bir manzaraya sahiptir. Benim de arabam olduğu için yaz kış fark etmeden ne zaman istersem çıkıyordum. Bir gün şehir dışından kız arkadaşım geldi ve orada gün batımını izlemeye gittik. Birlikte bu bahsettiğim bölgeye doğru arabayla yola çıktık. Sohbet ederken güneşi batırdık. Hava kararınca da dönmeye karar verdik. Saat akşam 8-9 civarıydı. İşte bütün hikaye buradan sonra başlıyor. Normalde o bölgede birkaç tane trafo var ve nedense henüz yakmamışlar. Kırsal bölge kapkaranlık. Benim arabamın rengi siyah. Yolda patika toprak olduğu için yavaş yavaş tepeden aşağıya doğru iniyoruz. Farları Amerikan Park modülünde kullanıyorum. Fakat önümüzü görecek kadar yeterli ışığımız var. İleride sola dönmemiz gereken bir çatal yol vardı. Oraya yaklaşmadan 40-50 metre mesafe gerisindeyiz. Aniden dikkatimi çekti. Çatalın ortasında arkası dönük, boyu 1.70-1.80 arasında insanımsı bir varlık yürüyor. Elinde sopa gibi bir nesne var. O nesneyi bir sağa bir sola yerlere vura vura ilerliyor. Arabayı frenledim. Kız arkadaşıma dedim ki, kim bu? Defineci mi? Bir kadın mı? Türbanlı kadına benziyor ama bu saatte ne işi var burada?
Çünkü başını sarık gibi bir şeyle sarmış. Uzaktan bakınca türbanlı gibi görünüyor. Kız arkadaşım da dikkatini varlığa verdi. Tam nedir acaba derken ben Amerikan Park modülünden çıkıp uzun farları açtım. Daha net görmek istiyordum. O sırada varlık da bizi fark etti. Ve kafasını çevirip arabaya doğru baktı. İşte hayatımızın şokunu tam olarak burada yaşıyoruz. Kafası büyük ve geniş, sarık gibi bir şeyle sarılmış. Üstü kıyafetli, beden rengi kül grisi. Gözleri insan gözünden biraz daha büyük. Ama o gördüğümüz uzaylı fotoğraflarındaki gibi büyük değil. Elleri dizlerine kadar uzun, kollar bacaklar zayıf ve ince bir fiziğe sahip. İnsan olmadığına kesinlikle emin olduk. Evet, devam etmeden önce birazcık kendi görüşlerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Dünya dışı varlıkları görenler genel olarak onları birbirine benzeyen şekilde anlatırlar. İşte çok zayıf bir bedeni vardı, kolları bacakları incecikti ve kolları dizlerine kadar uzundu diye anlatırlar. Bu da o tarife uyuyor. Ama üzeri giysili olması ilginç ve başının kendi formu mu acaba bir sarıklı gibiydi ya da bir başlık mı takmıştı? Bir koruma amaçlı başlık mı takmıştı? Bu arada tabii daha ayrıntıları var bu olayın ama varlık uzaysal mıdır yoksa metafiziksel midir ondan da emin olamamışlar ilk bakışta. Şimdi bir açıklama yapmam lazım. Metafiziksel varlıklar bildiğiniz gibi üç harfliler ve o kavimlerden gelenler genelde böyle ıssız, sessiz, karanlık yerlerde dolaşırlar ve insanlara da görünebilirler. Ama bu görünür olma durumu çok kısa sürüyor. Anladığım kadarıyla bu ziyaret biraz daha uzun ve yine hikayenin gidişine bakacak olursak bana uzaysal bir varlık izlenimini verdi. Devam edelim. Varlıkla göz göze geldikten sonra insan gibi duran bu varlık bir anda iki büklüm olup sırt omurgasını çıkardı. Nasıl tarif edebilirim bilemiyorum. Kanguru gibi düşünün. İki ayağıyla insan gibi yürüyen bu varlık dört ayak üstüne eğilmiş bir şekilde çatalın sağ tarafına doğru koşuşturmaya başladı.
Aslında buna benzer olaylar, dünya dışı varlıklarla ilgili buna benzer olaylar Brezilya'da da yaşandı. Tam tamına aynı varlık olmasa da bana onu hatırlatıyor. Kız arkadaşımla birkaç saniye boyunca şok geçirir gibi birbirimize baktığımızı hatırlıyorum. Arkadaşım paniklemeye başladı. Bu konularda altyapısı olmadığı için gördüğü şeyi cin zannetti doğal olarak. Ayrımına varmak zor. Çünkü ani bir karşılaşma, ne gördüğünüzü bilmiyorsunuz. İnsanın aklına metafizik varlıklar, cinler geliyor ama uzaysal varlık gibi bence. Ben uzaylı gördüğümüze emindim. O anda bir şey söyleyemedim çünkü dilimi yutmuş gibi izliyordum olanları. Önümüzde çok seçenek yok. Ya o çataldan sola döneriz, varlık sağa gitmişti, ya da geldiğimiz yere geri yukarı çıkarız. Ne yapayım dedim. Dönelim dedi arkadaşım. Kapıları kilitledik, gaza basıyorum ama ayaklarım titriyor, kontrol edemiyorum arabanın hızını. Sola dönmeden önce varlığın gittiği sağ tarafa doğru baktık, bir şey göremedik. Dönüş yaptıktan sonra arkada bir ışık hüzmesi oluştu. Aynadan görüyorum, sanki motor farı gibi. Küçük, yuvarlak, sarı turuncu karışımı bir renk. Biz yine gerilmeye başladık. Sakin ol, motor farına benziyor dedim. Hatta motorcuyu ileride durdurup soracaktım. Biz ilerliyoruz, ışık arkamızdan yine tarif edemeyeceğim şekilde kademe kademe büyüyerek geliyor. Fakat hiçbir şekilde ses yok, sadece ışık var. Şimdi o kadar ıssız, kırsal bir alanda eğer ki bir motorcu olsaydı mutlaka sesi duyulurdu. Ve tek far, tek ışık kaynağı kademe kademe büyüyor. Yani bunu dünyasal araçlarla açıklayabilmek zor. Ancak birinin bir spot tutması lazım ki o kırsal alanda öyle bir durum da yok. O küçücük ışık büyüye büyüye arabanın tam arkasına kadar gelmiş, kocaman olmuştu. Sanki bizi yutacak hissiyatı vardı. Biz artık ciddi şekilde korkmaya başladık. Ben kanter içinde kaldım. Dizlerim titriyor, kalbim kontrol edemediğim şekilde atıyor. Kız arkadaşım bildiği duaları okumaya başladı. Ben sadece Allah'ım lütfen yardım et dediğimi hatırlıyorum. Evet, öyle bir durumda neyle karşılaştığınızı bilemiyorsunuz. Üstelik de varlık kaybolduktan sonra sizi bir ışık takip etmeye başlıyor. Bütün bunlar ürkütücü şeyler. Binaların olduğu yere yaklaştık ve bir köprü altından geçtik. Işık aniden kayboldu. Ve arkaya tekrar baktığımızda hiçbir şey yoktu. Evet, mesajını burada kesmiş çok değerli takipçimiz. Şimdi Anlattıklarına bakılırsa metafiziksel değil, fiziksel bir varlık karşımızda. Çünkü metafiziksel varlıklar genelde ziyareti sonlandırdıklarında bize veda ederken birden bir sanki buhar olmuş gibi, silinir gibi kaybolurlar. Ya da işte aniden o görüntü kapanır ya da aniden o görüntü başka bir form alır. Fakat burada ziyaretçi, varlık, öncelikle elinde bir nesne var. Değnek gibi bir şey ve etrafa vurarak yürüyor. Şimdi eğer ki uzaysal bir varlıksa o değnek gibi gördüğümüz şey bir araştırma cihazı olabilir. Bir mekanik nesne olabilir. Genelde kırsal kesimlerde yapılan bu türlü yakın karşılaşmalarda bazen UFO'nun da yere indiği olur ve tanıklar derler ki uzaysal varlıklar yerden örnek alıyorlardı. İşte topraktan örnek alıyorlardı veya bir göl varsa, deniz varsa, su kaynağı varsa oradan örnek alıyorlardı. Belki de bu ziyaretçi de benzer bir çalışma içindeydi. Belki de bir örnek almaya gelmişti. Ama insanları fark ettiği anda göz göze gelmeleri çok ilginç tabii. İki ayak üzerinde yürürken dört ayağa eğilmesi, yani kamburunu çıkartması, omurgasını çıkartması ve dört ayaklı bir hayvan gibi forma girip koşarak uzaklaşması çok ilginç. O uzaklaştıktan, ortadan kaybolduktan sonra da bir ışık takip etmeye başlıyor. Yani sanki varlık eğer ki bir UFO'yla veya benzer bir cihazla geldiyse onunla bu insanları ve bu aracı bir süre takip ediyor. Ben öyle düşünüyorum. Çok korkutucu, çok endişe verici. Böyle bir durumda kim olsa paniğe kapılırdı. Çünkü hazırlıklı değilsiniz. Ama belli ki o bölgede herhangi başka bir araç, herhangi başka bir yani insanlardan bahsediyorum, ziyaretçi de yokmuş. Sadece iki tanıklı bir yakın karşılaşma olarak kayıtlarımıza geçti ve paylaşan beyefendiye de tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bir olayımız daha var. Yine genç bir beyden geliyor. İsmini değiştirdim öncelikle. İsimler gizli kalıyor biliyorsunuz. Şöyle demiş: merhaba, benim ismim İlter, 33 yaşındayım. Aksaraylıyım, evliyim ve 3 çocuk babasıyım. Annem bana hamile kalmadan önce rüyasında 3 metre boyunda simsiyah giysili birini görür. Bu şahıs senin oğlun olacak, ismini İlter koy diye ısrar eder.
Annem bana hamile kalınca yine rüyasında aynı kişiyi görür. 3 aylık hamileyken bunu babama anlatır. Altı üstü rüya der, umursamazlar. 6 aylık olunca yine görür rüyada aynı şekilde ve oğlun olacak, ismini İlter koy der. Annem köyde erenlerden bir amcaya gider, rüyayı anlatır. Erenlerden olan bu amca anneme sana ne dedilerse onu yap, yoksa oğluna bir şey olur diye uyarır. Annem doğuma 3 gün kala sabah ezanı vakti evin içinde varlığı bu defa gerçekte fiziken gördüm der. Varlık hazırlan, 3 gün sonra doğum yapacaksın, abdestini al diye anneme haberdar eder. Annem peşinden gider, kapıyı açıp baktığında ziyaretçinin yok olduğunu görür. Ben 7 yaşından beri kim olduğumu anlamaya çalıştım. 10 yaşına kadar 3 yıl çobanlık yaptım. Bir kış günü koyunları kaybettim. Onları ararken karşıma 7 tane kurt çıktı. 6 kurt ayaktaydı, bana saldırma pozisyonu aldıklarını gördüm. Ama siyah bir kurt yerde uzanmış bana bakıyordu. Bir saat boyunca bakıştık, ben çok korkuyordum. Aniden köpeğimi yanımda gördüm. Kurtlara doğru koştu. Kurtlar köpeğimi kovalarken ben de köye doğru koşmaya başladım. Köye döndüğümde koyunlar çoktan eve dönmüş ve köpeğim de evde bağlı duruyordu. Bu olayı anneme, babama, kardeşime anlattım. Annem inandı, büyük ablam da inandı, sonra diğerleri inanmadı. Hayal gördün diye beni pek ciddiye almadılar. Şimdi devam etmeden önce, küçük bir çocuğun yine kırsal alanda 6-7 tane kurtla karşılaşması ve mucizevi bir şekilde onlardan sağ kurtulması inanılır gibi değil. Köpeği birdenbire geliyor, onu buluyor. Tabii bütün bunların arkasında başka sırlar, başka açıklamalar, başka gizemler var. Bir meseleden daha bahsetmek istiyorum. Burada uzaysal varlıklarla ilgili herhangi bir bilgi yok. Öncelikle onu belirtmek isterim ama uzaysal varlıklarla karşılaşmalarda ve kaçırılmalarda genelde insanlar bir kurt görürler, kurtlar görürler. Kurt sembolizmi bütün bu metafiziksel olaylarda mitolojiden beri hep devam eden bir faktör. İkincisi, annesi de sanki daha beyefendi dünyaya gelmeden önce metafiziksel koruyucu varlıklar, hami varlıklar tarafından seçilmiş ve annesinden itibaren bu beyefendiye bir yol çizilmiş.
Aksaraylıyım dedi hatırlarsanız. Zaten Kapadokya bölgesi Aksaray'ı da içine alan işte Niğde, Aksaray, Kayseri, Nevşehir o bölgeler. Türkiye'de en çok ufo gözleminin, Türkiye'de en çok ufo karşılaşmalarının olduğu bölge. Çok ünlü Çoban Behçet Öcal. Yine orada çocukluğunda köydeyken bir uzaysal varlıklarla yakın karşılaşma yaşıyor. Videosu var kanalımda, bakabilirsiniz. Şimdi bu beyefendinin yaşadıkları da sıradan olaylar değil elbette. Devam edelim. Ertesi gün bir rüya gördüm. Rüyada Hz. Muhammed Peygamberimiz, ben ve bir arkadaşım vardı. Hz. Muhammed'in devesine bindik. Önde arkadaşım, onun kucağında, ben de arkasından sarılmış şekilde giderken Hz. Muhammed devesinden indi. Sen kal, seni de almaya geleceğim diye beni orada bıraktı. Arkadaşımı götürürken o niye gidiyor dedim. Bana döndü, o benimle gelecek dedi. Ve ben üzgün şekilde uyandım. 3-4 gün sonra rüyada gördüğüm arkadaşım vefat etti. Evet, şimdi yavaş yavaş kehanet rüyaları kendisine verilmeye başlanıyor ve de çok sarsıcı bir şekilde rüyada gördüğü arkadaşı maalesef çocuk yaşta vefat ediyor. Belli bir süre sonra abim ve kardeşlerimle İstanbul'a çalışmaya ve okumaya geldim. Kardeşimle bir gün sahilde gezerken tanımadığımız 4 kişi bize saldırmaya çalıştı. Aniden orta yaşlı bir erkek yanımıza koştu ve kardeşimle bana hemen uzaklaşın, bunlar sizi kaçırmak istiyor dedi. Onlara da çocukları rahat bırakın diye üzerlerine yürüdü. Biz kardeşimle hemen oradan kaçtık. Tabii bu olayın neden olduğunu bilemiyorum. Yani tanımadıkları 4 kişi zarar vermeye çalışmışlar. Öyle ya da böyle yine bir mucizevi şekilde kurtulma var. Ve bu olayla ilgili bir onaylama daha sonra gelecek. Abimle iş yeri açtık. Ben 18 yaşındaydım. İş yerinde kalmaya başladım. Bir gece annemin tarif ettiği doğumumdan önce gördüğü o kişiyi ben de gördüm ve çok korktum. Yani artık kendisini de ziyaret etmeye başlıyor. Uykum kaçtı. Arada görünmeye başlayınca kendi kendime aklımı mı kaçırdım diye düşünüyordum. Bir daha karşıma çıkınca kafamın içinde onun sesini duymaya başladım. Korkma, ben sana zarar vermem dedi. Ben de karşılık verdim. Kimsin? Nasıl içeri girdin diye.
Bebekliğinden beri senin yanındayım dedi. Ve koyunları kaybettiğim günü, o siyah kurdu, köpeğimin kim olduğunu hatırlattı. Biz olmasaydık kurtlar seni parçalardı dedi. Evet, bazı durumlarda koruyucu hami varlıklar seçtikleri kişiyi doğumundan itibaren takip ediyorlar. Ve bu işte son anda kurtulmalar, bir trafik kazasında herkes vefat ediyor ama bir kişi sağ kalıyor. Bunlar şans eseri değil, bunlar planlı programlı ve yine yukarı alemden size verilen mesajlar, koruma kalkanları sayesinde oluyor. Zamanla bu karşılaşmalara alıştım ve bende ona karşı korku kalmadı. Sonra ibadetlerime başladım. Bana zihin okumayı öğretti. İlk önce bitkileri anlattı. Yani bir eğitim veriliyor. Kendisine bir eğitim veriliyor. Bitkilerin hafızası olduğunu ve Allah'ı zikrettiklerini öğretti. Namaz esnasında her vakit Kabe'de kıldığımı görmeye başladım. Acaba tayyi mekan dediğimiz mekan değiştirmeyi, anda mekan değiştirme olayını mı yapıyor? Bitkilerden sonra hayvanları da hissetmeye başladım. Sonra o kişi bana evlenme vaktin geldi dedi. Annemi aradım, evlenmek istiyorum dedim. Aradan 3 ay geçti, memlekete gel dediler. Eşimle tanıştık, nişan oldu ve evlendik. Eşimle konuşuyorduk. Eşim bana kaç çocuğun olmasını istersin dedi. Ben de 3 çocuğumuz olacak dedim. Aslında bunu da bana o kişi söylemişti, yani koruyucu varlık. İsimleri ne diye sorduğumda ben değil, isimlerini sana başkası söyleyecek dedi. 2 gün sonra rüya gördüm. Allah dostlarından bir kimse kucağında 3 çocuk tutuyordu. 2 erkek, bir kız. Erkek ve kız konuşuyordu ama küçük oğlan susuyordu. Sonra bana onları kucağında tutan kişi çocuklarımın isimlerini söyledi. Ertesi gün eşime 3 evladımız olacak dedim. Her birinin isimlerini söyledim. Ama en küçük çocuğumuz konuşamıyor dedim. Eşim hamile kaldı, doğum yaptı. Bebeğin ismini verdik. Birkaç gün sonra ben işten geldim, namaz kıldım, selam verdim ve bir anda hastanede olduğumu fark ettim. Eşimin amcasının hastanede vefat ettiğini gördüm. Gözümü yeniden kapatıp açtım. Namazdan sonra eşimin yanına oturdum ve ona amcan nerede dedim. Hastaneye kaldırmışlardı, neden sordun dedi. Başın sağ olsun, şimdi amcanı gördüm dedim. Bana inanmadı, kuzenini aradı, amcam nasıl diye. Kuzeni ağlayarak babamı şimdi kaybettik dedi. Evet, artık rüyada da değil, özellikle namaz sırasında, yani tamamen konsantre olduğu bir sırada dış dünyayla ilişkisini kesip içe yöneldiğinde bu türlü kehanet vizyonları almaya başlıyor.
Benim bu noktaya kadar gördüğüm bu sevgili arkadaşımızı, beyefendiyi bir varlık ya da varlıklar grubu ciddi şekilde eğitmiş. Seçilmiş, yukarı alem tarafından seçiliyor ve dünya hayatına devam ederken, bu da çok önemli. Yani normal işini kuruyor, eğitimini yapıyor, işte bir ailesi var, çocukları dünyaya geliyor, bir mağaraya kapanıp da münzevi hayatı da yaşamıyor. Normal bir insan gibi güncel sosyal hayatını devam ettirirken aynı zamanda çok sıkı, çok ciddi, disiplinli bir eğitimden geçiyor ve bizimle aynı boyutta yaşıyor, bizimle aynı fizik dünyada yaşıyor ama bizim göremediklerimizi görüyor, bizim duyamadıklarımızı duyuyor. Bu muhteşem bir şey. Herkese nasip olmaz. Birkaç ay sonra uyku ve uyanıklık arasında bir şeyler gördüm. Sokakların mahşer yeri gibi olduğunu, İstanbul ve Ankara'nın karıştığını, gökyüzünden kan yağdığını gördüm. Ve 3 gün sonra 15 Temmuz darbe olayı yaşandı. Bütün bunları o kişiye sordum. Ne oluyor böyle diye. Zamanla öğreneceksin dedi. Bana yeryüzündeki bütün canlıların zihinlerini okumayı öğretti. Astral seyahat yapmayı, bir yerden bir yere ruhen gidip gelmeyi, ledun ilmini. İnsanların gözlerini, yüzünü, zihnini okumayı öğreniyorum. Bitki ve hayvanların zihinleri aracılığıyla Allah'ın izniyle en kısa sürede deprem olacağını hissediyorum. Yani hem sosyal olaylarda, hem kişisel kendisini ilgilendiren olaylarda, hem de toplumsal olaylarda ve doğal felaketlerde ki olmamasını diliyoruz tabii, kendisine bir ön bilgi veriliyor, kendisi uyarılıyor. Hem mucizevi bir durum hem de çok ağır bir yük. Yani düşünün ki yakınlarınızın vefat haberlerini herkesten önce alıyorsunuz veya işte bir doğal felaketi herkesten önce biliyorsunuz. Kimi ne kadar uyarabilirsiniz? Bilseniz de bu olaylarda insanları nasıl kurtarabilirsiniz? Hem çok güzel hem de çok zor. Şimdi en küçük oğlum konuşamıyor. Nedenini yanımdaki o kişiye sordum. Bunun cevabı bende değil dedi. Birkaç gün sonra rüyamda Hazreti Hızır Aleyhisselam'ı gördüm. Bana üzülme, oğlun konuşacak ama kekemelik kalacak dedi. Ben de ona çocukken sahilde bizi koruyan sen miydin dedim. Gülümseyerek evet dedi. Kardeşiyle beraber sahilde dolaşırken saldırıya uğramaları ve orta yaşlı bir adamın ortaya çıkıp onları kurtarması olayı. Son 3 haftadır oğlumun konuşmasında gelişme var. Ne kadar güzel. En son şunu demek istiyorum. Allah insanı boşuna yaratmadı. İnsan kendini geliştirdikçe evrenlerle bağları olduğunun farkına vardığı an bütün varlıklarla iletişime geçer, buna inanın.
Çok güzel bir cümle. Allah insanı boşuna yaratmadı. İnsan kendini geliştirdikçe evrenlerle bağları olduğunun farkına vardığı an bütün varlıklarla iletişime geçer, buna inanın demiş. Ve çok değerli beyefendiye de yine paylaşımı için çok teşekkür ediyorum. Evrenler, bunun altını çizmeliyim. Bir tek evren yok, evrenler var. Ve biz sanıyorum bu evrenlerin içinde bir toplu iğne başının yarısı kadar yer kaplıyoruz. Ve kendi bilincimiz doğrultusunda hem bireysel olarak insan olma deneyimini hem de evrensel olarak yukarı alemin bir parçası olduğumuz gerçeğini anlamaya çalışıyoruz. Evet sevgili dostlar, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Ve her zamanki gibi mesajlarınızı lütfen sadece farahyurduzuistanbul@gmail.com adresime yazınız. Kendinize, evinize, sevdiklerinize çok iyi bakın ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.